Telenews ekranlarından merhaba sevgili izleyiciler. Ben Melisa Öztürk. Haftanın ekonomik gelişmelerini aktaracağımız Ekopanorama programıyla sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta ekonomide neler yaşandı hep birlikte bakacağız. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, katıldığı Hedef Pazar Amerika Birleşik Devletleri zirvesinde ihracata ilişkin son verileri aktardı. Bolat, 2025 yılı Ekim ayı ihracat iklim endeksi ve Eylül ayı sanayi üretim endeksi verilerini değerlendirerek ihracattaki artışın sanayi üretimindeki yükselişi desteklediğini belirtti. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Hedef Pazar Amerika Birleşik Devletleri zirvesinde konuştu. Ankara'da gerçekleştirilen zirvede Bolat, ihracat pazarlarında talep şartlarındaki iyileşme Ekim ayında güçlenerek devam ettiğini belirtti.
Pazarlarda artık ekmek aslanın ağzında değil, midesinde. Yani ekmeği oradan çekip alacaksınız.
Ankara'da gerçekleştirilen zirvede Bolat, ihracat pazarlarında talep şartlarındaki iyileşmenin Ekim ayında güçlenerek devam ettiğini belirtti.
Teknolojisi yüksek ürünlerde Allah'a şükür ilerliyoruz. Bu da ihracatımıza ve üretimimize yansımakta. Sanayi ihracatın lokomotifi pozisyonunu giderek güçlendiriyor, arttırıyor.
Yılın ilk 10 ayında ihracatta yaşanan %3,9 oranındaki artış, sanayinin lokomotifi olduğunu ifade eden Bolat, Amerika Birleşik Devletleri'nin getirdiği gümrük vergilerine de değindi.
50'nin üzerinde olması demek ihracatla ilgili olumlu iklimin devam ettiğini göstermektedir. Gerçekten de son 30 aylık görev süremiz içinde tam 22 ay ihracatımız aylık olarak artış gösterdi. Mal ihracatından bahsediyorum.
Bolat, sanayideki 3. çeyrekte %5,1'lik artış kaydedildiğini ve büyümenin desteklendiğinin de altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Mısır'da Lojistik Forumu'na katıldı. Açılış töreninde konuşan Uraloğlu, 2025 yılı Ekim ayında Türk limanlarından yapılan konteyner taşımacılığında Mısır'ın hem yükleme hem boşaltmada ilk sırada yer aldığını belirtti. Türkiye ile Mısır'ın deniz ticareti güçleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Mısır'da düzenlenen 2025 Orta Doğu ve Afrika Bölgesi Akıllı Ulaşım, Lojistik ve Altyapı Fuarı açılış törenine katıldı. Törende konuşan Uraloğlu, Mısır'ın deniz taşımacılığında listenin başında olduğunu söyledi. Mısır bağlantılı taşımacılık hakkında bilgi veren Bakan Uraloğlu, Mısır'ı Yunanistan ve Çin limanlarından gelen konteyner taşımaları takip etti. Ticareti güçlendirme yolunun ise taşımacılığı sağlamaktan geçtiğini dile getiren Uraloğlu, sadece olağan zamanlarda değil, olağanüstü zamanlarda da alternatif taşıma yollarımızın ve koridorlarımızın olması gerekir ifadelerini kullandı.
Mısır Başkanı'nın da katılımıyla yapılan törende Mısır'ın ilk yüksek hızlı treninin deneme işletmesine başlanmasına ilişkin de yetkilendirme verildi. Törenin ardından Uraloğlu, Mısır Başbakanı ve farklı ülkelerden mevkidaşlarıyla bir araya geldi. Uraloğlu ayrıca başta Türk firmalarının standları olmak üzere fuar alanını gezerek katılımcılarla bilgi alışverişinde bulundu. Yerli ve milli olarak üretilen Türk savunma sanayine ait insansız hava araçları Afrika'da görücüye çıktı. Başkent Bamako'da düzenlenen fuarda sergilenen Akıncı, Bayraktar ve Kızıl Elma'nın kabiliyetleri uluslararası heyetlere tanıtıldı. Türk savunma sanayisinin son teknoloji İHA ve SİHA'ları Afrika ile buluşuyor. Baykar, Mali'nin başkenti Bamako'da bu yıl ilk kez yalnızca Türk firmalarının standlı katılımıyla düzenlenen Bamako Expo fuarında boy gösterdi. Şirket fuarda Bayraktar TB2, Bayraktar Akıncı, Bayraktar TB3 ve Bayraktar Kızıl Elma'nın ölçekli maketlerini sergileyip uluslararası heyetlere ürün ve kabiliyetlerini tanıttı. Afrika, Türk savunma sanayinin en hızlı büyüyen pazarlarından biri olarak dikkat çekiyor. Başta fuara ev sahipliği yapan Mali olmak üzere Fas, Etiyopya, Nijerya, Libya ve Kenya gibi ülkeler milli SİHA'ları tercih ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde 40 günü geride bırakan en uzun süreli hükümet kapanması sona eriyor. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler hükümete 30 Ocak'a kadar geçici finansman sağlayan ve 3 yıllık bütçe paketini içeren yasa tasarısında uzlaştı. Tasarı, federal çalışanlara geriye dönük maaş ödenmesini ve işten çıkarılmaların yasaklanmasını öngörüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet açılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kongrenin yeni mali yıl başlamadan önce federal hükümeti finanse edecek geçici bütçe tasarısını onaylayamaması nedeniyle 40 gündür yaşanan kapanma krizi sona erdi. Senatörler hükümete 30 Ocak'a kadar geçici finansman sağlayacak, ayrıca 3 yıllık bütçe paketini içeren yasa tasarısının görüşülmesine onay verdi. Kabul edilen geçici bütçe yasa tasarısı Beyaz Saray'a gönderilecek. ABD Başkanı Donald Trump'ın söz konusu tasarıyı imzalamasıyla birlikte hükümetin yeniden açılması bekleniyor. Tasarı federal çalışanların 30 Ocak'a kadar işten çıkarılmasını yasaklıyor ve bu yönüyle kamu çalışanı sendikaları tarafından önemli bir kazanım olarak değerlendiriliyor. Ayrıca tüm federal çalışanlara geriye dönük maaş ödemesi yapılmasını öngörüyor. Antalya'nın Kumluca bölgesine özgü yöresel yemekler için coğrafi işaret başvurusu yapıldı. Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan başvurunun onaylanmasının ardından Kumluca'nın özel ürünleri tescillenmiş olacak.
İnce patlıcanı, urgan fasulyesi, Beydağ fasulyesi ve gardıç bıçağı Antalya'nın meşhur ürünleri için tescil başvurusu yapıldı. Antalya Valiliği'nin coğrafi işaret seferberliği kapsamında Kumluca Kaymakamlığı Belediyesi ile Tarım ve Orman İlçe Müdürlüğü tarafından belirlenen ürünlerin tanıtımı yapıldı.
Biz Kumluca olarak 8 kurumumuzdan oluşan, kurum ve kuruluşlardan oluşan temsilcilerle birlikte bir komisyon oluşturduk. Bu komisyonla birlikte de ilk toplantımızı Sayın Kaymakamımızın başkanlığında yaptık. Bu toplantıda ilçemizde coğrafi işaret başvurusuna değer ürünler neler olabilir, bunları konuştuk, tartıştık ve bu süreçte biz 11 tane ürün belirledik.
Etkinliğe Belediye Başkanı Mesut Avcıoğlu'yla diğer davetliler katıldı. Coğrafi işaret tesciliyle yalnızca yöresel tatlar değil, el emeğiyle üretilen kültürel değerler de koruma altına alınıyor.
100 yılı aşkın bir süredir üretimi yapılan el emeği bir gardiç bıçağımız var. Bu konuyla ilgili daha önce Kültür Turizm Müdürlüğü bir çalışma yapmış, bunlarla ilgili kitaplarda yer vermiş. Çok geçmişine yönelik bilgiler var. Bununla ilgili müracaat da aynı şekilde İlçe Tarım Müdürlüğümüz Kumluca Kaymakamlığımız adına yaptı.
Ürünlerin tanıtımının ardından sıra tadıma geldi. Coğrafi işaret tescil başvurusu yapılan yemeklerin tek tek tadına bakıldı. Bayburtlu çiftçiler şeker pancarının hasadına başladı. 880 çiftçiye gelir kapısı olan şeker pancarının üretim alanı 5 yılda 6 kat arttı. Şeker pancarı üretim alanını 6'ya katladı. Çiftçiler büyük emeklerle yetiştirdikleri şeker pancarının hasadına başladı. Kentte 32 bin dekarda şeker pancarı üreten 880 çiftçi, yüksek rakıma karşın verimli arazilerde pancarın tarladan fabrikaya uzanan zahmetli yolculuğunda alın teri döküyor. Bu yıl bölgede kuraklığın etkili olmasına karşın modern sulama yatırımları sayesinde ürün yetiştirmekte çok fazla sorun yaşamayan çiftçiler, teknolojik makinelerle de ürünlerini hasat ediyor. Bölgede en çok ekilen ürünlerin başında gelen Eker pancarından bu yıl 135 bin ton rekolte bekleniyor. İl genelinde 2020'de 5323 dekarda olan şeker pancarı üretim alanı 2025'te 6 kat artarak 32 bin dekara ulaştı. 2020'de 192 çiftçi tarafından 42 bin ton pancar üretilirken 2025'te üretici sayısı 880'e ulaştı. Antalya'da yüksek sezon etkisi sürüyor. Yazı en uzun yaşayan şehirlerden olan kentte İngiliz hareketliliği yaşanıyor. 11 ayda 16 milyonu aşkın ziyaretçi ağırlayan şehirde sezonun Kasım ayının sonuna kadar süreceği öngörülüyor.
Antalya'da altın sezon devam ediyor. Kente akın eden İngilizler tüm zamanların rekorunu kırdı. Yurdun yaz ayını en uzun yaşayan şehri olan Antalya turizminde İngiltere pazarı rekor yükselişini sürdürdü. Yıl sonunda gelen İngiliz turist sayısında tüm zamanların rekorunun kırılması bekleniyor.
İngiltere pazarının Antalya ile birlikte bir ivme kazandığını gördük. Dolayısıyla ilk defa 1,5 milyon kişiyi geçmişti geçen sene biliyorsunuz. Bu sene yine az da olsa bir artış söz konusu. Ben İngiltere'nin bu önemli halinin, yani özellikle Birleşik Krallık olarak İngiltere, Galler, Kuzey İrlanda ve İskoçya'dan gelen turistlerin sayısının artmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Denizi, kumu, güneşi kadar tarihi, gastronomisi, antik kentleri ve sağlık turizmiyle de öne çıkan Antalya, iç pazarın yanı sıra farklı ülkelerden gelen turistlere de ev sahipliği yapıyor.
İngiltere dünyadaki dördüncü büyük kaynak pazar. Bizim için de üçüncü büyük kaynak pazar şu anda. Dolayısıyla İngilizlerin sayısının önümüzdeki senede artış yapacağını görüyorum.
Kültür ve Turizm Bakanlığı verilerine göre geçen ay tüm zamanların rekorunun kırıldığı kentti. Yılın başından bu yana 16 milyon 308 bin 937 yabancı turist ziyaret etti. Kente Rusya ve Almanya'dan sonra en fazla turist İngiltere'den geldi. Türk turizminin büyümesine önemli katkı sunan İngiltere pazarı her yıl yükselişini sürdürmeye devam ediyor.
Gelen turistlerin %19'unu İngilizler gösterirken şimdi bu oran %35'lere kadar çıkmış. Bu çok güzel bir şekilde. Geçen seneyle aynı sayıyı yakalamış olduk bu sene. Ama her sene üstüne koyarak gidiyoruz. Gelecek sene de muhtemelen %4, %5'lik bir artış yakalayacağız İngiliz pazarında.
Durumdan memnun olan bölge halkı ve esnafsa yerli turistler için erken rezervasyon dönemine dikkat çekiyor. Geçtiğimiz hafta yaşanan ekonomik gelişmelerle birlikte sizlerleydik sevgili izleyiciler ve bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.